Sevgili arkadaşlar, bu zamana kadar görülmemiş bir motosiklet incelemesiyle karşınızdayım. Arkamda kar yağışını görüyorsunuz büyük ihtimalle. Aslında ben 5-6 gündür bu motosikletin inceleme videosunu çekmek için kar yağışının bitmesini bekliyorum ama bir türlü bitmedi. O yüzden dedim ki içimdekiler tazeyken, henüz daha yeni test etmişken unutmadan hislerimi hemen bu motosikletin incelemesini kendi garajımda çekeyim, sizlerle paylaşayım samimi bir şekilde diye istedim. O yüzden garajımdan BMW R1300 GS incelemesiyle hepinize merhaba diyeyim. Bu motosiklet sevgili arkadaşlar Speed Motor, yani Nazım Usta, ki BMW kullanıcıları genellikle tanır Nazım Usta'yı, özel BMW servisidir. Bir gün beni aradı, dedi ki Selçuk yeni bir sistem getirdik. Chigi isminde bir navigatör sistemi getirdik. Normal bu Navi 4, Navi 5, Navi 6 var ya BMW'nin kullandığı orijinal. Onlardan hem daha iyi, hem daha kullanışlı, hem daha ucuza alınabiliyor. Bir denemek ister misin dedi. Ben de dedim ki motoruma tak deneyelim dedim. Dedi ki hiç uğraşma, motoruna takarız eğer beğenirsen. Al dedi bu motoru, benim motorum bu. Test et, deneyimle, hem motoru test et, hem işte cihazı Chigi'yi test et. Eğer istersen senin motoruna da takarız dedi. Bu sayede bu motoru bana verdi ve sınırda tanımadı. 10 gün, 20 gün, bir ay kalsın sende dedi. Ben de bu sayede bu motosikleti hani bulmuş oldum, teste almış oldum. Biliyorsunuz Borusan'dan motosiklet istediğimizde hani sabah al akşam geri getir diyorlar. 10 yıllık YouTuber'ım sevgili arkadaşlar, 10 yıllık YouTuber'ım. Şu Borusan'dan motor alma konusunu halledemedim ya. Bundan sonra da hallolmaz diye düşünüyorum. Böyle söylediğim zaman da bana kızıyorlar, iletişime geçiyorlar. Diyorlar ki hani Selçuk Bey bir iletişim eksikliğimiz var belli ki. Hani bizi arayın yardımcı olalım diyorlar. Arıyorum. Aradığım zaman da işte o motor testte yok, öbürünü testi açmadık, önce şunlar test edecek, işte sabah alın akşam verin gibi bir sürü bahane uyduruyorlar. Bmw R1300 GS çıkalı bir yılı geçti, ben daha yeni test etme şansına ulaştım. Bu da benim utancım olsun diyeyim. Yani hani başkasına bir sözde bulunmayayım. Böylelikle Speed Motor Nazım Usta sayesinde bu motoru test ettim. Başlık olarak da bebeleri pistten alın diye bir başlık attım farkındaysanız. Onun da sebebini hızlıca açıklayayım. Siz de izlemişsinizdir mutlaka. Hem Türkiye'de hem yurt dışında bir sürü bmw R1300 GS incelemesi var. Şöyle bir incelemelere baktım, izledim ve istediğim sonucu alamadım. Çünkü ben de bu sınıfın potansiyel bir müşterisiyim biliyorsunuz. Bu sınıfta bir motosiklet kullanıyorum. Hani merak ettiğim şeyleri hiçbir videoda alamadım ve videolar genellikle hep böyle övme meyilli. Hep böyle GS şurası çok güzel, busu harika, şu şöyle falan. Hani ulan beğenmediğiniz bir yanı yok mu? Kötü, mükemmel mi bu motosiklet kardeşim? Diye sorduruyor insana. Hani herkes diyor ki 149 Nm torku var. O tork ne veriyor? Artmış olan beygiri ne veriyor? Bu sonuçlara bir türlü ulaşamamıştım. O yüzden bu başlığı attım. Bebeleri pistten alın diye. Bir de tabii birçok inceleyen insan dünyada da böyle GS kullanıcılarından, BMW'cilerden korkuyor aslında. Çünkü bir yerine laf etse biliyor ki oradan çok fazla eleştiri yiyecek. O yüzden eleştirmeden şöyle olmuş, bu özelliği gelmiş falan diye anlatıyorlar.
Ben çok net bir şekilde hem beğendiğim hem de beğenmediğim yönlerini size net bir şekilde anlatacağım. Eleştireceğim de göklere de çıkaracağım. O yüzden bebeleri pistten alın dedim. Böyle bir karar verdim. Böyle bir başlık attım. Bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aşağıda yazın yorumlarınızı. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bu açıklamaları yaptıktan sonra gelelim yeni ama bir sene önce çıkmış, belki daha fazla süre önce çıkmış olan R1300 GS'in diğer GS'lerden farkına bir adventure motosiklet kullanıcısı olarak, Multistrada V4 kullanıcısı olarak bende yarattığı izlenimleri anlatmaya başlıyorum. Şimdi tasarıma hiç girmeyeceğim. Çünkü bu motosikletin tasarımını böyle kötülediğim zaman, ben beğenmedim dediğim zaman beğenenler çok böyle şey yapıyor, kızıyorlar bana. Veya ben beğendim desem beğenmeyenler lan nasıl beğendi, senin nasıl zevkin var diyenler çok olacak biliyorum. O yüzden tasarım konusuna hiç girmeyeyim ki R1300 GS yenilendiğinde bu kasayla birlikte tasarımı en çok konuşulan konu olmuştu. Çünkü oradaki o çarpı işareti, çarpı şeklindeki farı, eskiden olduğu gibi kalıplı olmaması vesaire gibi konular çok eleştirilmişti. O yüzden tasarım konusunu sizlere bırakıyorum. Beğenen var, beğenmeyen var. Burada karar sizin. Ama şunu da net belirteyim. Bir Ducati kullanıcısı bu motosikletin tasarımını sevmez sevgili arkadaşlar. Beğenmez. Çünkü hani Ducati biliyorsunuz orada böyle bir şey var. Yani bir İtalyanlık var. Böyle sanatsal çizgiler var. Burada BMW tamamen işlevsel tasarıma oynamış. İşlevsel, kullanım odaklılığını oynamış. Yani farı beğenmiyorsunuz ama Matrix farlar var. Çok işlevsel kullanışlı bir far sistemi var. Çok iyi aydınlatması var. Ne bileyim çizgilerini, hatlarını belki beğenmeyenler vardır. Hepsinin bir sebebi, bir nedeni var aslında. R1250 serisini hatırlayın. Adventure ve düz serisini. Böyle uzaktan gördüğünüzde böyle ayıramazdınız pek. Evet, depo farklı, birçok özelliği, kalıbı bilmem nesi farklı ama pek ayıramazdınız. Aynı motorların düz versiyonu ve Adventure versiyonuydu. Artık 1300 serisiyle birlikte Adventure serisi tamamen devasa, tamamen büyük, iri yarı tank gibi bir motor haline getirildi. Bu motorsa daha böyle komplike bir motosiklet. Yani şöyle söyleyeyim, Africa Twin tarzındaki bir motosiklete benzetilmiş. Kalıbı küçülmüş, daraltılmış, daha komplike, daha kıvrak kullanılabilen, daha dengeli, şehir içerisindeki ihtiyaçları da karşılayabilecek bir motor haline gelmiş. Üzerine oturduğunuzda net olarak altınızda kaybolmuş olan, yani aslında daha önce içine girilen bir motorken bu GS'in düz versiyonu artık Üstüne oturulan bir motor haline gelmiş. Yani depo burada hani eskiden biraz daha böyle büyük gelirdi. İçine girerdiniz. Ön konsol daha böyle yüksekteydi. İçine girerek sürerdiniz. Tamamen üstüne oturularak sürülen bir motor haline çevirmişler. Bu size daha böyle genç bir motor kullandığınız hissini veriyor. Bunu net olarak ifade edeyim. Bu oturuş pozisyonu çok önemli. Üstüne oturmayı sevenler çok ama içine girmeyi sevenler de çok. Orada tercih sizin. Sürerken de yolculuk sırasında şehir içerisinde veya yolda diyorsunuz ki Africa Twin'in biraz daha böyle iyisi, BMW'si, Honda'nın BMW'si olmuş gibi bir his veriyor. Çünkü daha önce sürdüğünüz motorlara benzeyen bir aerodinamik yapısı var. Bunu net olarak böyle cebe koymuş olalım. Ama burada çok önemli bir şey var bakın sevgili arkadaşlar. Motor bloğu. Bu motoru bu aerodinamik çizgilerle yaptınız tamam ama nasıl bir motor bloğu ürettiniz? Bu çok çok önemli. Çünkü daha önce ne diyorduk biz? BMW GS'ler hızlanma, performans, tempoya odaklı değil, konforlu ve torklu sürüşe odaklı, konfora odaklı motorlar diyorduk. Bu motor öyle değil. Net. Ben bu motoru ilk teslim aldığımda galiba Rain modunda, Enduro modundaydı. Dedim ki ulan bu torksuz mu gitmiyor mu? Niye böyle bu motor falan dedim. Sonra tabii hemen modlara bastım. Oradan dinamik modu aldım. Hafif bir gaz vermeyle vuu dedi böyle tekere geldi. Dedim ki ulan daha 2000 devirdeyim orada nasıl geliyorsun falan. Hani böyle bir korkuttu beni. Ürpertti yani motor. Tabii zamanla alıştım. Net olarak şunu anladım. O 149 Nm tork diyorlar ya. Bakın dinamik modu alın. Bir de traction'ı falan da kapatırsanız 3. viteste gazla, bakın debriyaja değil, gazla tekere gelen bir güç var bu motorda. Gazla tekere gelen. 3. viteste bakın. Bu çok çok önemli bir veri. Dolayısıyla çok güçlenmiş motor bloğu alt devri itibariyle. Zaten eskiden de güçlüydü ya. Daha da onu böyle coşturmuşlar. Biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, daha uzman adamların, hani o KTM 1290'lar kullanan, Multistrada V4 kullanan adamın altında istedikleri ihtiyaçlara cevap verebilecek bir motor haline gelmiş. Ama tabii önemli bir veri var burada. Son hızını hep değerlendiriyorduk. İşte 220'de kalıyor, 230'u geçmiyor falan. GS falan böyle kötülüyorduk ya. Bakalım son hızında nereye ulaşmış? Gelin birlikte izleyelim.
Evet, yokuşun da desteğiyle 240'ı gördük. Biraz daha gel hadi. Hadi biraz daha gel. 241, 42, 43, 44. Evet. Bu kadar. 245. Yeni R1300 GS'de görmüş olduğum son hız. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam 230'ları görüyordum 1250 GS'de. Dolayısıyla son hızı da tabii ki de gelişimlerle birlikte artmış. Biraz daha uğraşırsak 250'leri de buldururuz bu motora. Dolayısıyla artık GS'e bu konuda söz söyleme hakkımız kalmadı diye düşünüyorum.
İzlemiş olduğunuz bu son hız KTM veya Ducati kullanıcıları şöyle söyleyecektir. Hala yavaş diyecektir.
Bana soracak olursanız bir Ducati kullanıcısı olarak benim için gayet yeterli kardeşim. Bu hızlar ideal bulabileceği son hızlar. O hızlarda dağılıyor mu motor? Ben ona bakıyorum aslında biraz da. Hani üst performansla tempolu arkadaşlarınıza çıktınız, 200 üstü yardırıyorsunuz, dağılıyor mu? Hayır, dağılmıyor. Dolayısıyla yeterli son hıza ulaşmış bence. Daha fazlasını isteyenler için de S1000 XR versiyonu var biliyorsunuz. Onu tercih edin diyor BMW yıllardır. Burada önemli bir noktaya değineceğim. Şaft boşluğu konusu. Hani biz zincirle ilgili bir şey söylediğimizde ben GS'ciyim kardeşim diye böyle şey yapıyorlar falan ya. Haklılar. Hak da veriyorum onlara. Şaft büyük bir rahatlık ama ne vardı şaftlarda daha önceki GS'lerde? Şaft boşluğu denilen herkesin hissetmediği ama uzman sürücünün virajlarda özellikle ihtiyaç duyduğu bir boşluk vardı şaftlı motorlarında BMW'lerin. Bu motosiklette şaft boşluğunu hissetmedim sevgili arkadaşlar. Tıpkı zincirli gibi olmuş. Zincirli bir motosiklet sürüyorum hissi verdi. Hani yüksek vites alt devire indiniz, gaza yüklendiniz. Orada bir şaftın böyle dişliği bulup da tam böyle kavrama hissinin olduğu noktada bir boşluk olur. O da size dengesizlik olarak geri dönerdi. Korku olarak veya viraj içerisinde performansı dönememe olarak geri dönerdi. O boşluk işini de tamamen halletmişler bu yeni motorda. Şaft boşluğu olmayan bir motosiklet.
Tabii çok önemli bir şeyden bahsedeceğim şimdi size. O da gidon yüksekliği konusu. Bakın bunda 3 santimetrelik bir gidon yükseltme var ki bmw GS aldığınızda bu gayet normal. Her alan mutlaka bir gidon yükseltme takar. Çünkü çok aşağıda geliyor. Bakın 3 santim daha aşağıda olsaydı, bu yükseltme olmasaydı çok rahatsız bir sürüş olurdu diye tahmin ediyorum. Böyle öne eğilerek sürmek zorunda kalırdınız. Dolayısıyla BMW bunu neden yapıyor? Yani parça satmak için, şu küçücük parçayı satmak için mi yapıyor? Bunu ben ayıplıyorum. Yani bunu sürücünün isteğini hani yıllardır ölçümlediniz, geri dönüşleri aldınız kardeşim. Bunu böyle biraz daha yukarıda getir, değil mi? Daha yukarıda tak. Arazide zaten hani biraz da offroad motor özelliği de var ya bunda, biraz da olsa. Abi offroad'da ne yapacağım ben, böyle eğilerek mi gideceğim? İki büklüm mü offroad süreceğim yani offroad motoru dediğiniz bir versiyonda. Offroad demeyeyim de hani arazi özelliği olan bir motorda. Dolayısıyla her BMW kullanıcısı her BMW'sini aldığında mutlaka gidon yükseltme takmak zorunda hisseder ve takarlar. Bunu BMW'nin hani şunu satmak için yaptığı düşüncesi gerçekten beni çok üzüyor.
Çok beğendiğim yönleri var ama hiç beğenmediğim yönleri de var. Onlara geleceğim. Biraz bekleyin lütfen. Çok beğendiğim yönlerde ne var biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bayıldım, bayıldım. Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir özellik ilk defa tabii ki Harley Davidson Pan America modelinde kullandı ama bu özellik sayesinde 85 santimetre olan sele yüksekliğini tahminim benim, tahmin ediyorum bunu, bilemiyorum, ölçmedim. Yani şu benim için 79 santimetre şu boy. Şu şekilde durduğum yerde sanki 79 santimetrelik selenin üzerinde oturuyormuşum hissi var. Normalde otomatik modunu aldığınızda belirli bir hızın üzerine çıktığınızda 30, 40, 50 bu değişiyor duruma göre. Motosikletin normal standart süspansiyon ölçüsünde yükseltiyor yolculuk sırasında.
İşte debriyajı çektiniz. İkinci, birinci viteste yavaşlamaya yakın yerde yavaş yavaş motorun yüksekliğini aşağı indiriyor ki durduğunuzda ayaklarınız sağlam yere bassın diye. Mükemmel bir özellik ve mükemmel çalışıyor. Niye mükemmel çalışıyor? Çünkü normalde burada nasıl olur? Yükselirken öyle vızıt vızıt diye böyle yükselir ya, veya düşerken vızıt vızıt diye hissedersiniz onu. O bile hani insana bazen dengesizlik sağlayabilir, korku sağlayabilir. Hayır, öyle yumuşak böyle aşağı iniyor ki hissetmiyor bile sürücü. Bu özelliğine bayıldım. 1, 2, elektronik orta sehpa. Bakın şimdi normalde bu 235 kilogram düşürecektim az daha. <laughs> 235 kilogramlık motor ya. Bu motoru orta sehpaya almakta bir şey yok. Basit. Ne olacak ki? Normal dolu değilken alırsınız. Ama seyahat edenler beni çok iyi anlayacak. Yan çantaları taktınız, arka çantayı taktınız, yüklediniz motoru, gittiniz yazın seyahattesiniz. Yokuşlu bir alana geldiniz. Orta sehpayı almaya çalışacaksınız. Alamazsınız. Çok zor olur. Çünkü aşağı yukarı 50, 60 belki 70 kilogram yükle birlikte bir motoru orta sehpaya almak müthiş zordur. Tekniğini bilenler, eğitmenler şimdi belki bıyık altından gülüyorlardır. Onun tekniği var. Biliyoruz tekniğini kardeşim. Biliyoruz. Yıllardır da bu sorunu ben de yaşıyorum. Tekniğini uygulasan da bu kadar yüklü motoru orta sehpaya almak zordur. Bakın burada ne yapmışlar? Kendi kendine yükseliyor motor. Orta sehpaya kolay alınsın diye. Bu sayede çok kolay bir şekilde yüklü bile olsa orta sehpayı alabiliyorsunuz. Tabii bayıldığım bir diğer özelliği de şu elektronik bağlantılı çanta sistemi. Orijinal çantaları ki asansörlü bir çanta. Bakın şimdi açayım bu çantayı. Anahtarsız farkındaysanız açıyorum. Herhangi bir anahtar almadım çünkü buraya bir tuş atamışlar. Honda'nın akıllı çanta sistemini düşünün. Öyle bir versiyon aslında. Bir de asansörlü yapmışlar. İsterseniz fazla yük yüklemek istediğinizde şöyle asansörlü bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz kullanmayacağınız zaman, ihtiyacınız olmadığı zaman asansörü indirebiliyorsunuz. İçinde aydınlatması var. Sisteme entegre, kapattığınızda motoru da kilitlediğinizde çantada kilitlenmiş oluyor. Dolayısıyla bu özellik BMW'ye yakışmış ve örnek olması özelliklerden bir tanesi. Her markanın artık bunu yapması lazım. Bu zor bir şey değil. Yani entegre etmek, sisteme entegre etmek zor bir şey değil. BMW yıllardır K serisinde falan bunları zaten yapmıştı ama GS serisine de bu özelliği getirmiş. Bu da bayıldığım üçüncü özelliği. Adaptif Cruise Control eklenmiş artık GS'lere ki ilk olarak Ducati koydu bunu biliyorsunuz. Sonra KTM ile geldi. BMW'nin bu R1250 RT serisinde de olabilir. İlk olarak aslında onda vardı. Adaptif Cruise Control sistemini bu motosiklete entegre etmiş artık. GS'lerde var. Lütfen adaptif cruise kontrollü motoru olanlar da yorum olarak aşağıya yazsın. Ne kadar gerekli? Açıkçası benim son 3-4 motorumda bu sistem var. Ama ben sadece uzun yolculuklarda ya dur şunu açayım da biraz da bunu kullanayım diyerek kullanıyorum. Çok böyle ihtiyaç duyduğum bir özellik değil. Ne olur yorumlarınızı yazın. Gerçekten gerekli bir teknoloji mi adaptif cruise control? Kullanıyor musunuz? Olması gerekir mi? Bu konudaki yorumlarınıza ihtiyacım var. Lütfen aşağıda yazın. Benim için en önemli şey kör nokta uyarısı sistemi.
Bakın dedim ve uyarı verdi. <laughs> Kör noktamda araç var diye. Bu uyarıyı şu anda Çigi'nin kendi kamerasından algılayarak veriyor. Normalde aynalara koymuşlar BMW'ler. Aynanın içine yerleştirmişler. Yani artık kör noktanızda bir araç olduğunda uyarabilen bir sisteme sahip. Elektronik oynayabilen bir ön camı var. Elektronik yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Tabii birçok kullanıcı şey diyecek, ne kadar elektronik o kadar problem. Onlar eskidendi sevgili arkadaşlar. Bu yorum yapan arkadaşlara buradan seslenmiş olayım. Eskiden de elektronik koyduğunuzda evet arıza çıkardı birçok Avrupalı Japon modelde. Artık öyle bir dünya yok. Artık sistem çok gelişti. Elektronik ön camı var, elci kısıtmaları var, elektronik süspansiyon ayarları var, ısıtmalı selesi, ısıtmalı elci, ısıtmalı artçı selesi vesaire gibi bir sürü böyle ayarlar var burada. Çarpışma uyarısı gibi bir uyarısı var. Yani arkanıza çok fazla hızlı bir şekilde bir araç geldiğinde ki Chery'lerden hatırlayın. Öyle bir özelliği var. Burada ekranda kırmızı işaret çıkıyor. Arkana dikkat et, çarpışma riski var diye. İntegral ABS diye bir özellik vardı ya. Hani ön frene bastığınızda arkayı da kombinleyen bir sistemdi o. ABS kombinleyebiliyordu. Bunda da var mı yok mu? Valla 3 gün, 3 gün 4 gün denedim. Var. Aslında var. Bana soracak olana var derim. Panik fren sırasında ani bir fren koyduğunuzda belirli bir noktadan sonra arkayı da frenleyerek frenleme sırasında direkt yere yapıştırıyor sizi. Mükemmel bir özellik. Mükemmel bir güvenlik özelliği. Zaten teleleveri, palaleverin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Çok girmeyeyim ona ama şunu özellikle değineyim. Hani BMW sevmeyenler genelde şundan şikayetçiydi ya GS'lerde. Yol hissini alamıyorum pek. Yol hissini vermiyor. O yüzden ben hisli motor seviyorum diye anlatırlar, tabir ederler ve GS'e yönelmezlerdi. Yeni R1300 GS'i kullananlar da yol hissi daha yüksek diye yorum yapıyorlardı. Ben de tabii kullanmadığım için bilmiyordum. Net ifade edeyim sevgili arkadaşlar, yol hissini veriyor. Onu da şöyle anlatayım. Normalde GS'ler nasıl motorlardır sürerken? Böyle pısık pısık gider böyle yolda, değil mi? O304 gibi Mercedes eski otobüsler böyle pısık pısık gider. Kasisten geçtiğinizde kasisi hissetmezdiniz. Bu motosiklet aynı bu esneme hissini veriyor. Aynı konforu veriyor ama kasisten geçtiğinizde herhangi bir kasisten geçtim hissini de veriyor. Yani süspansiyonlar tamamen revize edilmiş, değişmiş. Bu çok önemli bir özellik bence. Artık daha hisli bir motor haline gelmiş. Ama burada bir nokta var. Süspansiyon ayarlarını, damping ayarları falan çok yok ya. O biraz can sıkıcı. Ona birazdan gelirim. Yani artık daha hisli bir motor haline gelmiş. Bunu net olarak ifade edeyim. Tabii şimdi şu nokta, ağırlık denge dağılımı konusuna girersem eğer o çok su kaldırır, çok konuşulur. Çünkü boxer motor biliyorsunuz iki taraftan da mükemmel bir denge sunar. Fakat ama ve lakin bu dengeyi nasıl sunuyor? Mesela bir viraja yatacağınız zaman kontra vereceksiniz. Diyelim sol viraja yatıyorsunuz, buradan kontra vereceksiniz. Boxer motorun şöyle bir etkisi var. Böyle bir kütleyle hareket ettiğiniz için o kütleyi yatırmak için biraz daha fazla güç istiyor. Biraz daha fazla kontra istiyor. O kontrayı verdikten sonra mükemmel derecede yatan, mükemmel dengeli bir motosiklet haline geliyor. Bunu cebe koyduk. Fakat ben bu motoru aldım. Dedim ki yalandan şöyle bir toprak stabilize yollarda bir turlayayım bakayım. Hani benim motoruma göre hissiyatını anlamak için.
Bana net şunu hissettirdi. Çok kolay kullanılıyor, evet, çok dengeli, çok pratik, daha gençleşmiş, daha dinamik bir motor haline gelmiş, net. Ama şu boxer motorun etkisini arazide bana önümde sanki bir ağırlık varmış hissiyle sürmeme sebep oldu. Benim motorum da herhalde 240 kilo falandır. 239, belki 245 bile olabilir. Ben kendi motorumu arazide daha bisiklet gibi kullanabilirken bu motor biraz beni orada korkuttu. Biraz böyle yani boxer motor etkisini kontrol edememe hissine sebep oldu ama tabii alışsam, yani yıllarca belki bunu kullansam belki bunu çok seveceğim. Diğer motorları sevmeyeceğim. Ama net şu tanımlamayı yaptım. Bozuk yolda, stabilize yolda o bisiklet gibi kullanma hissi yok bence. Boxer motor etkisiyle. GS kullanıcıları, BMW'ciler gülecektir bana. Ya sen yurt dışı videolarına bak, orada nasıl kullanıyorlar falan diye. Biliyorum sevgili arkadaşlar. Ben bu motoru 3 ay 5 ay kullanayım, tamamen alışayım. Arazide 5 kere antrenmana gideyim, bisiklet gibi kullanırım. Onu biliyorum ama benim burada söylemek istediğim şey normal bir motosiklet kullanan bir adama göre boxer motorun nasıl bir etki uyandırdığını anlatmaya çalışıyorum. Yani hem virajda daha fazla kontra istiyor ama sonra çok güzel yatıyor. Araziye girdiğinizde de önünüzdeki o kütlenin ağırlığını size hissettiriyor. Bunu net ifade etmiş olayım. Önemli bir konu bence bu. Bir konudan daha bahsedeceğim. Bakalım GS'çiler anlayacak mı? Hadi bakalım ne kadar GS'cisiniz? Şimdi motoru bir çalıştıracağım. Bir sesini dinleyin bakalım. İyi GS'çiler, ben bu motorla ilgili birkaç video paylaştığımda Instagram'da anladı o ses farklı diye. Yurt dışından yazdılar sevgili arkadaşlar. Normal bir ses değil diye. Evet, bu motorda bir yazılım var. Orijinal egzoz ama yazılımla o içerideki o flapların açılıp kapanma zamanlaması büyük ihtimalle, ki Nazım Usta bu işin piri biliyorsunuz. Bir yazılım atmış. Bu yazılımla egzoz sesi mükemmel hale gelmiş. Egzoz takmaya gerek yok. Bildiğin Akrapovic gibi böyle iyi gür bir ses çıkarıyor. Ama bunun şöyle bir eksiği getirisi olmuş. Alt devirleri biraz boşalmış motorun. Çünkü orada sıkıştırma yok ya altta. Ondan dolayı biraz boşaldığı için ben ilk başta şey zannettim. Bu yazılımdan haberim yoktu benim. Ulan bu daha doluydu bunun alt devri. Hani ne olmuş buna falan dedirtti bana. Sonra öğrendim ki yazılımlı ve egzoz açık, o sesin sebebi oymuş. Dolayısıyla bu motorun alt devirleri dolu ama bu motorda değil. Bu motorda 3000 devirin altı sanki boş gibi hissettiriyor ki ben eskiden 1200-1260 Ducati kullanırken BMW'lere hayranlıkla bakardım alt deviri olarak. 5. vites git 40 kilometreyle kardeşim derdim. Bununla biraz zor. Bu yazılımdan dolayı öyle ama normalde öyle değilmiş. Bunun özellikle altını çizeyim ve şimdi geliyorum beğenmediğim yönlerine. 1. <laughs> Bakın herkesin aklında büyük ihtimalle kullananlar bunu söyleyecek. 1. Şanzıman sistemi, vites geçişleri, quick shifter'ı hala kötü.
Hatta hala rezalet diyebilirim. Niye rezalet diyorum? Tamam, eskiden anlıyorduk BMW'nin karakteri bu falan diyorduk da abi bu kadar elektronik, bu kadar özellik, bu kadar şeyi koyduğum bir motora şu şanzımana bir müdahale edemez mi insan ya? Bu quick shifter sistemini bir değiştiremez mi? Daha kolaylaştıramaz mı ya? İnsanı gerçekten sorgulatıyor. Dolayısıyla şanzımanı hala aynı, hala vites geçişleri çok kötü. Bazen boşa bile düşürebiliyorsunuz. Hala eskisi gibi şak diye 2'den 1'e düş istiyor. Böyle bir tıkıt yapma yok. Yukarı taşırken parmağınızın ucunda hissediyorsunuz vites pegini. Sert bir geçişi var. Dolayısıyla en beğenmediğim özelliği bir, şanzıman sistemi hala aynı. 2, sürüş boyunca sürekli önden bir uğultu sesiyle birlikte sürüyorsunuz bu motorda. Bakın belki sadece bu motor özgüdür. Belki Trophy olmayan diğer versiyonlarında bu yoktur.
Umarım duyuluyordur ya.
Onu bilmiyorum. Neden? Çünkü aerodinamik olarak biliyorsunuz ön kafayı aşağı düşürmüşler, depoyu aşağı çekmişler, üzerine oturulan bir motor. Elektronik cam koymuşlar, şuradaki difüzörleri değiştirmişler. Önden gelen rüzgar, içeriden giren rüzgar buradan çıkarken çarpmalar yaşatıyor ve oradan sürekli böyle vu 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 diye bir ses geliyor. Ben onu ilk başta bir problem zannettim. Bir lastik mi acaba, lastik sesi mi dedim. Başka bir şey mi var, bir şey yanlış mı takılmış dedim. Dolayısıyla bu sesi BMW'ye yakıştıramadım. Ama ve lakin şunu da net anlıyorum. BMW kullanıcıları zaten aldığında bu sistemle devam etmeyeceğini biliyorum. Mutlaka buraya ekstradan bu difüzörler, ekstradan bu rüzgar kesiciler, ekstra camlar koyacaklardır. Bundan %100 eminim. Fakat normal bu sınıfın kullanıcısı biri olarak bu ses beni rahatsız etti. En beğenmediğim ikinci özellik buydu. 3. Gece karanlığında sürdüm. Aydınlatma mükemmel. Hatta Nazım Usta buna sis farları falan takmış. Müthiş. Böyle şimşek gibi çakıyor. Çaktığınız zaman insanlar polis falan zannediyor. Açılıyor, yol veriyorlar yani. O kadar güzel aydınlatması var. O kadar güzel selektörü var. Fakat bir karanlık noktaya geldim. Bu elektrik direklerinin ışıkları yanmıyordu. Hani ayarlarını yapacağım, bir şeyler değiştireceğim. Ya arıyorum arıyorum şeyleri bulamadım. Kütüklerdeki tuşları bulamadım. Niye? Arka aydınlatması yok sevgili arkadaşlar. Tuşların. <laughs> Ya büyük ihtimalle bunu unutmuşlardır. Bakın bu mühendisliği yapan adamlar bunu unutmuştur. Yani bu bilinçli yapılmış bir şey değildir. %100 arka aydınlatması olmayan tuşlar yüzünden karanlıkta kullanırken eğer alışkın değilseniz şeyleri bulamıyorsunuz, yerlerini bulamıyorsunuz falan. Bunu özellikle beğenmediğimi söyleyeyim ama bu çark sistemi, bu işte içerisindeki entegre sistem falan mükemmel. Tabii şu gösterge panelinde değişmesini artık daha böyle modern, daha farklı olmasını da isterdim. Olmamış, biraz da hatta karışık olmuş. Nasıl karışık olmuş? Buraya bir akıllı bir tuş atamışlar. Bu tuşa bastığınızda ön camı mesela yolda giderken indireyim dediğinizde illaki bu tuştan ön camı seçiyorsunuz, indiriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki dur ben ısıtmalarımı açayım. Haydi bu tuşa bas, ısıtmaları seç. Ondan sonra yandaki tuşa atamış ol. Onunla ısıtmalarını değiştir. Ne bileyim DCT'yi kapatayım yolculuk sırasında diyorsunuz. Burada DCT'yi bu tuşa atıyorsunuz. Bu tuştan sonra diğer tuşla, yani zorlaştırmışlar bu işi.
BMW demek ne demekti? Kolay demekti. iPhone gibi kolay bir yazılım, kolay bir kullanım ama içerisinde büyük bir mühendislik demekti. Hala öyle ama kütüklerle zorlaştırmışlar. En fazla koyacağım tuş sayısı 3 olur. 3 tane tuşu koymamak için böyle bir zor bir sistem yapmışlar. Bunu beğenmedim. Kimsenin de beğendiğini zannetmiyorum. Bir de tabii bir Ducati kullanıcısı olarak beğenmediğim bir özelliğinden bahsedeyim. Süspansiyon ayarları da yetersiz benim için. Yani ben girdiğimde abi ayarları kişiselleştirebilmeliyim. Buna pek müsaade etmiyor. Zaten iki tane road ve dinamik olarak iki tane mod var. Bir de otomatik yükselme alçalma. Bunları kullan diyor. Daha fazla şey yaparsan sanırım bir Pro modla açılabiliyordu. Öyle hatırlıyorum 1250'lerde. Bunda öyle mi bilmiyorum ama yani yetersiz. Bu süspansiyon ayarlarını sürücüye daha fazla imkan olanak tanımalı bence. Ama burada telelever ve paralever etkisi var. Zaten ağırlık önde. Bu paraleverle arkanın kopmasını engelleyecek bir sistem geliştirmişler. Çok da oraya müdahale edersen bak benim sistemimi alt üst edersin demek de istemişler büyük ihtimalle. Ama ben isterdim biraz daha müdahale edebileyim, biraz daha değiştirebileyim. Mesela Enduro modundan memnun kalmadım ben. Enduro'daki süspansiyon ayarlarından memnun kalmadım. Belki de o yüzden önde ağırlık var gibi düşündüm. Ve sonuçta bitireyim sevgili arkadaşlar. Hiç kimse bu motorları bizlere bedava vermiyor. Kimimiz %5 indirim alırız, kimimiz %10, kimimiz hadi bilemedi %15 indirim alırız ama hepimiz bu motorları paramızla alıyoruz. KTM, Ducati, BMW, Triumph, Honda, Yamaha hepimiz para veriyoruz. Dolayısıyla fanatik olmanın bir anlamı yok. Fanatiklik tamamen cahil toplumlara empoze edilmiş bir olgudur sevgili arkadaşlar. Cahil toplumlar gibi olmayalım. Bugün bu motora binen adam yarın parasını verip gidip başka marka alabilir. Bugün başka bir markaya binen adam yarın gelip parasını verip bu markayı alabilir. O yüzden körü körüne BMW, GS fanatikliği, Ducati fanatikliği, KTM fanatikliği yapmanın bir anlamı yok. BMW bu markalar içerisinde, bu sınıf içerisinde prestijiyle zaten kendine bir yer edinmiş. Böyle herkesin eleştirisini kabul etmeyecek, herkesin inceleyemeyeceği bir motor yaratmış. Dolayısıyla hani burada BMW'ci, KTM'ci, Ducati'ci sen ne anlarsın bilmem ne falan bunlara girmeye gerek yok sevgili arkadaşlar. BMW R1300 GS çok güzel bir motor olmuş. Bundan sonraki dileğim Adventure ve otomatik sistemini, otomatik vitesli versiyonunu test etmek. Umarım Borusan'dan alamayacağımı biliyorum. Umarım Nazım Usta Speed Motor bu Çigi sayesinde onu bize verir de bulur da inşallah onu da test etme şansına ulaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı aşağıda mutlaka görmek isterim. Nasıl bir inceleme olduğu konusu çok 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 önemli. Her motor herkes inceleyemez çünkü. Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Like'a basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.